Şener Şen'in Züğürt Ağa filmi pek çok konular işlendikten sonra işte oradaki bir ağa her şeyi kendi gücüyle yapan, yani bir şark, yani köy tarafındaki işte bir insanın yani bir güzel bir işte Anadolu Doğu tiplemesi. Tabii ki mizahi anlamda biraz katkılar da ilave eden, yani katkılar da oluşmuş olan bir film Züğürt Ağa. Fakat işte etrafındakilerin hepsine gücüyle, imkanlarıyla, onların sevgisine, saygısına işte layık olabilme, o şekilde hayatı anlama, yürütme derken orada çarpıcı bir takım mesajlar, yani komediyle karışık çok güzel iletiler var, vardı o filmde. Herkesin etrafındaki işte bir şekilde hayırsız çıkması, yani onu arkasından dümenler çevirmesi, e aslında bir ağa tiplemesinde de artık nasıl ona diğer atalarından mı kalmış, o imkanlarla yürüyen bir karakter anlamında mıydı? Çünkü pek öyle kurnazlığı olmayan değişik bir türde A modeli filmde canlandırılan. Sonunda sıfırı tüketmesi, etrafının onu işte ufak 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 bir şekilde bitirirken nasıl olduğunu kendine bile farkına, kendi bile farkına varmadan en son sıfırı tüketmesi. Ama gel gelelim orada çok güzel finalde yapılmış olan bir mevzu var. Yani o kızın o zamanki işte herhalde on yedi yaşlarında mı, on sekiz yaşlarında mı, on altı mı işte kırmızı yanaklı yine öyle bir köylü, güzel bir köylü kızı tiplemesinin artık ağaların eski ortamları şu an ne kadar bilmiyorum o konuya. Pek çok hanımlarının bile kendisini terk ettikten sonra yalnızca o kızın ona hainlik yapmaması, onu bırakmak istememesi ve onunla şehir dışına çıkıp yani oturdukları köyün dışına çıkıp işte İstanbul gibi bir yerde yaşama devam etmeleri.
Tam işte bazı karakterlerin filmlerinde yerine oturması gibi <clears throat> o kızın da hakikaten orada filmin bir şekilde kendisini bulmasını sağlayan bir özelliği vardı. O işte aktris, aktif, aktör, aktris kızın, yani işte oyuncunun. Buradan hemen şimdi Gladio isimli bir film. Kurtlar Vadisi'nden sonra işte Büyük İskender bayağı tutmuştu. Bayağı bir popülarite elde etmişti yani izlenme konusu. Kurtlar Vadisi'nde neyse onu bitirdiler ama üstüne o zamanlar işte ne kadar oldu herhalde, yani altı sene kadar mı oldu? Filmin Gladio'nun daha mı fazla, üç aşağı beş yukarı hep derim. Gladio diye bir film. Yani sinema olarak gitmediğimden filmi tesadüfen bir akşam arkadaşlarla beraber onların dükkanında izlerken yani fena olmadığını artık algıladığımızdan filmi seyrediyoruz. İşte orada da hani Büyük İskender'in işte hani dünya üzerindeki konulardan sağlam işte bağlantıları olan, işte böyle çok eski konularında etrafı, imkanları, gücü olan işte bir şahsı, bir kişiliği oynarken bir gazeteci yine bayanında, o da gençten böyle şirin. Hani işte bir şekilde o da kırmızı yanaklı falan filan. Ama fazla geçmeden kendimce yani arkadaşlarla filmi seyrediyoruz. Kız hani Büyük İskender'e zaten amatör böyle kendini göstermeye çalışan bir gazeteci. Her meslekte vardır ya, yani bir şeyler yapması gerekir. Yerini, işte istikbalini bir yerlere gelebilmek anlamında makamını sağlam tutmak, işinde ilerlemek amacıyla. İşte o gazeteci kızın da bir şekilde diğerleri kendinden çok daha tecrübelilerin arasında işte Büyük İskender'e ulaşma çabaları vesaire ve en sonunda bir şekilde Büyük İskender gibi yani kurt bir adamın eski hani nasır bağlamış bir adamın devamlı yanında olabilmesi o sempatisiyle o durumu yakalamış olması. İşte onu diyorum yani arkadaşlarla otururken çok fazla geçmeden bu kız dedim kafadan görür görmez bu adamı bitirecek. Ya filan olurum işte işte biraz işte daha ne olur haber bir kız filan muhabbeti dönüyor. İşte bazen böyle hissedilir ya veya senaryolarda belli bir yerlerden sonra insanı şaşırtmak, hani terse düşürmek gibi bir takım konularla mı ilgili olsa onların çaprazı mı? Ama hep, hepimizde var da işte. İşte bazen bazılarımız da olur ama bende de bir hissiyat. Ne derler ya.
Ve sonunda işte Büyük İskender'i de o kızın göründüğü gibi olmamış, olmayan başka bir iç yapısı olduğu filmle ortaya çıkarılarak işte filmin sona ermesi ve işte, yani işte sonuçta işte tahmincilik vesaire de her neyse. Şuraya gelmek istiyorum. Şimdi Şener Şen'in Züğürt Ağa filmindeki o yani genç toy kızın saf güzelliğini aynen içiyle beraber hayata yansıtırken işte Gladio'daki o saf işte güzel toy kızın ise yüz seksen derece, üç yüz altmış derece farklı bir durum ortaya çıkarması. Rahmetli arkadaşım Erdem diye bir arkadaş vardı. Nur içinde yatsın. Yıllar evvel işte mekanı, eski antika işleri yapar. Antika tamirciydi. Kendince bayağı bir çevresi olan, çok yani insan olarak çok güzel birisiydi. İşte ilk defa Go olayını ondan duymuştum. Hatta Shibumi isimli kitabı. Hani çağımıza göre o zamanki seksen küsürlerde hani bize göre biraz daha bir şeyleri bir yerlerden yakalamış. Herkesin kendine göre ama ondan da bir şeyler aldığım konuları hatırlarım. Yani Go diye işte Çinlilerin bir oyunu olduğunu işte herhalde o da Shibumi isimli kitaptan almıştır onu. Shibumi'yi sonradan okudum. O da çok enteresan bir kitaptı. Hatta şu Shibumi'deki karakterin hani Go oyunu kitabın haricinde pek çok konuları anlatması, çok ufak yaşta öksüz kalan bir çocuğu bir hocasının yetiştirirken yaşlı hocasının Rusların eline geçtiğinden hocası kendisini ziyarete geldiğinde çocuktan isteğinin artık o misyonun, o bağlı olduğu yerin çizgisinden, hani kitabı okursanız tam anlatmayayım, ile ilgili çocuğa bir görev verir ve çocuk o görevi normalde herkes yapamazken yapar. Yani hocasını kendisi bir şekilde onun için, onun isteğiyle sanki hani <clears throat> bundan sonra artık kimsenin mecburiyetinde kalmamak anlamında ister. Yani Shibumi'deki kişi, karakter, kahraman böyle yetişmiş birisi ve hatta şöyle de bir şeyler vardır. Yıllarca romanlarını hem yaşayıp hem gönderen, asıl ismiyle değil kod ismiyle Alexandra vesaire ismiyle gönderen, aslında çok farklı, fotoğrafı bile bulunmamış henüz birisi derlerdi. Yıllar geçti, bilmiyorum konu ne alemdedir. Belki de yaşıyor mudur, yaşamıyor mudur? Hani böyle yaşadıktan sonra konularını anlatan bir karakter Şibumi olayı. Yani Şibumi aslında bir isim miydi? Yani bir e, yani konunun ismi miydi? Oraları da işte okumak isteyen arkadaşlara bırakayım fazla detaylara girmeden. Ve günlerden sonra rahmetli Erdem de işte doksan küsürler sonuna doğru işte ara sıra satrançtan, Go'dan, Dama'dan konuşurken işte ara sıra bazen dama yapma durumu olabiliyor. Kahvelerde o zaman bayağı o dönemler bir dama ortamımız vardı. İşte Kapı abiler, rahmetli Erdoğan abi uzmanıydı. İşte Mahalleden Bayram abi ve pek çokları bu işin uzmanları işte amcaoğlu Cengizler vesaire. Dama'da bir ara şunu yakaladım. Mıştım. Hani belli bir yere geldikten sonra hani bir zekasal, yani somut zekasal mı denir? Hani ezber gibi, hani bildiğiniz, öğrendiklerinizi mantık yaparak uygularsınız. Hani tabloda bile bu ruh halini yakaladığım zamanları anlatıyorum. Oraya gelmek istiyorum. İşte bir gün rahmetli Erdem'le oynarken dama. Hani bir oyunda yine o ruh haline girdiğimi hatırlıyorum. Hani Erdem de bayağı böyle şaşırmıştı. Çok sıkışık bir vaziyette işi kurtarmam, sonucu bitirmem. Hani his, hislerin de mutlaka bir açıklaması vardır ama gerçekten konu yani birazcık matematiği sanki işte o anki belli mantığı dar çerçevedeki zeka derler. Onu açmış çok değişik bir yolu. Hani o zamanki bir rahatlama haliniz, endişenizin kalkması, zamanın durması, sabırsızlığın hiçbir zerresinin kalmaması ve vücudunuzda ılık bir enerjinin, etkinin, bir rahatlamanın oluştuğunu algıladığınız, hissettiğiniz, algıladığınız bir an. Bunu zaman zaman pek çoğumuz yaşamışızdır. İşte ben bunu damalarda, bazen tavlada. Buradaki konu karşı tarafın vermiş olduğu eksi negatif etkilerden etkilenmemekle ilgili, orayı yakalamakla ilgili. Çok ilginç. Hani bu özel bir çalışmayla bir yere getirilebilecek bir konu. Hani bu gibi konularda.
İşte yine çok okumak değil, yani okurken bile yani yaşamdaki gibi yani çok gezmek, yani her şeyin çok anlamında değil, bir ara gibi özlerini almakla ilgili bir kitabın özleri, özünü almak belli yerlerindeki, tabii ki hepsini okumak. Hayatın hani neden öyle olmasa her şeyi hatırlamayız. Aslında beyin hiçbir şey unutmaz, her şeyi kaydeder ama bazı önemli konular unutulmaz. Demek ki bazı önemli konuların önemli olmasını hissetmemizi, unutulmaması için onlara önem kaydedici bir yere getirmek lazım. Ya düşünmek çok enteresan bir konu. Ve Japonların Go oyunu, yapay zeka onu bile yenmiş. Ama da hala yenemediği yerler var durumu. Yani insanları, bizleri o konuda en iyileri. Ama hala üreten bizleriz. Özde. Peki, görüşmek üzere, hoşça kalın.